Herkese selamlar, hoş geldiniz. Her sefer dörtte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kaldık biliyorsunuz ki bütün Balkanları aldık. Tabii ki kaldığımız yerden önce daha önemli şeyler var. İzlenmelerimiz çok düştü. Artık like atmanız, abone olmanız, yorum atmanız, bu videoyu paylaşmanız ve bana destek olmanız lazım. Çünkü eğer ki size destek olmazsanız ben sadece kendi kendime oynamış oluyorum bu oyunu. Hep beraber oynayalım, hep beraber bu zevki tadalım. Hep beraber devam edelim bu yolculukta diyorum efendim. Ve ardından hemen seyirciye geçiyoruz. Biliyorsunuz ki hedefimizi, gözlerimizi diktik Yunanistan'a, dedik ki bu Yunanistan bizim olacak arkadaş. Biz bunu alacağız. Şimdi ben bu salağı adam etmeye çalışacağım. Biliyorsunuz ki Yunanistan çok geri zekalı bir ülke ve çok fazla anlamsız derece zarar ediyor. Kendisini delice batırmış durumda. Çıkamıyor bu bataktan. Ben de bayağı bir oyun süresini beklettim ve iki yüz on milyar dolar para biriktirdim. bin politik güce kadar da çıktım. Çünkü biliyorsunuz ki yedi puan yedi puan kazanıyoruz. Muhteşem gelişiyoruz. Ajanlığı açsak mı acaba diye düşünürken bir yandan da düşünmüyorum. Direkt açıyorum. Vatican City Agency yılan simülatörü açılıyor hemen. Onu da açalım, aradan çıksın o da. Oradan paralarımızı da kazanalım. Şimdi Stable Growth'dayız. Daha üste çıkabiliriz ama çıkmak istemiyorum açıkçası. Çünkü düşeceğimi biliyorum. Boş yere kırk bir milyar dolar vermek istemiyorum. yüzde altmışa kadar ben çektim bunu. Tabii ki de sürekli olarak düşüyor. Ülke gelişiyor. altı bin influence'a ulaştık. Tabii ki bu çok yorucu bir süreç. Aynı şekilde e, Avusturya'yı da alabiliriz ama Avusturya zaten kar ediyor. Onunla uğraşmamızı gerektirecek bir durum yok. Yani direkt aldıktan sonra zaten kar ettiği için anneksine kadar bekleyeceğiz. Ki gördüğünüz gibi burada subjectlerimiz var. Onları hemen yutalım. Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs ve San Marino hepsi birer seviye düşmek için bizi bekliyor. Tak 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 hemen bunları düşelim ve ardından da Albanya'ya da e, pardon yeni anlaşmalar yaptım. Yeni daha kaliteli malzemeler yolluyorum kendilerine. Yeni üretimlere geçtik. Biraz fabrikalar geldi cebimize. Şurada A T G M, Manpad ve artileri topçu birimleri de üretmeye başladık. Bunların da bütün üretimini tamamen Karadağ'a yolluyoruz. Karadağ'da yakın tarihte yutacağız diyorum efendim. Biliyorsunuz en son Makedonya'yı aldık. Hemen artık Yunanistan'ı almaya başlayalım. Artık otuz üç milyar dolar şu an bizden para oluyor. otuz üç milyar dolar vere vere biz bunu indireceğiz aşağıya. Verelim. Verebileceğimiz kadar otuz üç milyar dolar verdik. Belki bu şekilde borcunu da ödemesine yardımcı oluruz. Bütün puanlarımızı basmadan önce diğer ülkelerin puanlarını çeksek mi? Hmm, bastığım zaman e, neredeyse oynamayabiliriz. Çekelim ya. İrlanda, Danimarka, bir ve bir kalalım. Macaristan, İtalya. yetmiş bire çıktık be. Vay anasını. Western Outlook zaten çok yakın tarihte e, kendilerini yutabiliriz. Şimdi bir yandan da kendilerine yatırım yapmak istiyorum ben. E, çünkü leş gibi durumda olduklarını biliyorum ve bu durumdan kendisini çıkartmam lazım. E, biz zaten biliyorsunuz iki milyar kazanıyoruz. E, kazancımız güzel. Şimdi öncelikle kaç tane altyapı lazım? yirmi iki milyar. Öncelikle bir yirmi iki milyar gelsin. Şuraya bir altyapı ben bir patlatayım arkasına.
Piu diye bir altyapı fışkırtalım üstüne. Geliyor, geliyor. üç, iki, bir ve bir sonraki gün boom. Piu, altyapı geldi. Şimdi üzerine bir de piu, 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 piu diye de sivil fabrikaları hemen yapıştırmamız lazım. Çünkü bu minik e, aptal diyebiliriz ya da e, aptaldan ziyade şunu diyebiliriz. Yönetim bilmeyen, minik yönetim bilmeyen arkadaşa yardımcı olaraktan kendisini yönetime katabiliriz. Çünkü biliyorsunuz kendileri hiçbir bilgisi yok. Bariz gözüküyor bu yani. Hiçbir bilgisi yok ki bu kadar anlamsız derecede yüksek miktarlarda zarar ediyor. Yani şu yüzde yirmi altı vergi yüzde otuza çekse, bana kalırsa yüzde otuza çekse üzerine e, ne yapabilir başka? Zaten Fast Grow'da Stable Grow'a düşmüş. E, yolsuzluğu sıfıra çekse mesela büyük ihtimalle çok rahat bir şekilde kâra geçer diye tahmin ediyorum. Bakalım şuradan hemen agency kuruldu bu arada. Ajanlık merkezimiz kuruldu. Hemen buradan bir e, Malta'yı arkasından Çin'e yollayalım. Buradan otuz üç mü? Hala otuz üç istiyor. otuz üçü kabul ediyoruz. yetmiş ikiye kadar çıkabildik. yedi bin influence aşırı yüksek. Aşırı yüksek. Makedonya falan yani bizi çok yordu ama aldık Makedonya'yı da. Kendileri kar etmiyor yalnız. Bu Makedonya'yı bizim kâra sokmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Sivil fabrikası yok ki bu arkadaşın. Alt tab'a basalım. dört tane yirmi iki mi istiyorsun? Tamam, basarız. bir x'in dört tane yirmi iki patlatırız. Gelsin puanlar, gelsin şeyler. Tamam, araştırma yapacağım. Bir yirmi iki gelsin. Evet. Karadağ sonunda bir seviye daha düşmeye karar vermiş. Hemen kendilerini bir seviye daha düşüreceğiz. Ya salak salak konuşma, al şu yatırımı. Şimdi beyefendi, bir seviye daha düşmek istiyorsunuz ha? Tabii ki de her zaman her zaman hemen bir seviye daha düşürdüğümüzde şimdi önceki şu an gördüğünüz gibi kendileri at, horse ve şu an bütün kaynakların yüzde altmışını veriyor burada. yüzde ellisini pardon yüzde elli diyor, overload yüzde elli diyor. Askeri ve sivil fabrikaların. Bu seviyeye düştüğümüzde artık yüzde yetmiş beşi yani yüzde yirmi beşinin daha fazlasını alacağız. Artık yüzde altmış beşi bizim oldu. Vatanı millete hayırlı uğurlu olsun. Gelirimiz de tabii ki de bununla beraber daha da yükseliyor. iki on üçten iki otuz üçe çıkış yaptı bizim gelirimizde. Bir daha fabrika geldi bize tabii ki. Ne üretebiliriz diye düşünürken transport uçak üretebiliriz. Taşıma uçağı. Bir de keşke gemimiz falan olsa. Bunu bu yüzden alıyorum. E, limanımız olacak. Bu bizim limanımız olacak. Belki buradaki fabrikaları yıkıp yerine full liman bile dikebilirim. Çünkü konvoya ihtiyacımız var bizim ülkeleri yutabilmemiz için. Çünkü biliyorsunuz ki biz yılanlıkla meşgulüz. Herkesi yılanlayacağız.
Mixed Research. Bunu düşürsek ne değişir? Arttırsak ne değişir? Bence hiçbir şey değişmez. Artık gördüğünüz gibi bölgesel güç konumuna da büyüdük bu arada. Yani o detayda gözünüzden kaçmasın. Şimdi şuradan İrlanda'nın bütün puanlarını alalım. Daha kimsenin puanlarına göz dikmeye gerek yok bence. Ee, bu fakire bir kırk milyar dolar verelim. Bir turda puan basalım. Çok zor olacak bunu, bunu almak. Çok zor olacak ya. İşte nasıl yapacağız, nasıl, nasıl edeceğiz hiçbir fikrim yok. Bayağı zorlayacak bizi. Yani bütün ekonomimizi ona bağladık şu an. Ee, buradaki ülkeleri bu arada o kadar sivil fabrika falan basmama rağmen Bosna, borç, Yugoslavya, e, fit. Fit şu an. Yugoslavya fit. Kurtarmaya da devam ediyoruz sivil fabrika üzerine basarak. Tabi diktiğimiz sivil fabrikalardan bir kısmı, bir, biri, birisi, bazı, yaz bize bazı sonra, bazı bize bazı sonra şeklinde devam ediyor. Bunlar yüzde yirmi beş veriyorlar. Yani on fabrikası varsa ya da şöyle düz bir mantık yapalım. yüz fabrikası varsa yirmi beşi bizim. O mantıkla yaptığımız için her dört fabrikadan bir tanesi bize geliyor yani mantıken baktığımızda. What is this? Üf. Alex Smith. Unnamet. Unnamet ablamı aldım ben. Ben, ben ablayı aldım. Şimdi bunlarla mesela aslında bir, e, şey yapabiliyor muyuz? Mesela ben diplomatik pressure olarak yolladığımda bu salakların, e, üzerinde bir influence koyabiliyor muyuz? Keşke ajanlıkla da o şekilde birleştirselermiş. kırk iki mi istiyorsun? Oğlum ne istiyorsun öyle davar gibi? kırk iki ne? Şimdi bir dakika ben bakıyorum. Sivil fabrika buraya dikiliyor. Bir tane dikelim. Ya salak salak iş yap. Tamam, o onu dikecek, o onu dikecek. Merak etmeyin siz. İki tane dikemiyor muyuz? Zaman ilerlerken eşek gibi kabul edeceksin sen onu. Şimdi buraya dikilmiyorsa buranın altyapısı çöp demektir. Çöpmüş ki kabul etti. Ee, bu dikiliyor zaten. Şuraya altyapı kaç tane lazım? altı tane. Bir de şöyle bir durum var. Bunun gelir seviyesi şu an yüksek. Tabii düşecek de. yirmi iki olsun. Bir de şuraya patlatalım. Patlatabilirsek bakalım. Çok para istiyor. Sürekli olarak para veremeyiz. Bu kadar yükselmişken de almak istiyorum artık. yüzde yetmişlere çıkmışken de. Ama çok alamamız mümkün değilmiş gibi duruyor ya. kırk iki falan istiyor çünkü. kırk ikiyi de nasıl karşılayacağız arkadaş? Ee, iki bin on beş korvetlerine geçmeden bir kruzerlere geçelim artık bence. Bir kruzere geçme vaktimiz gelmiş ve on iki buçuk milyara üç tane sivil fabrika alıyoruz. Pahalı. Pahalı. Onun da değeri bizim gelirimizle beraber eşdeğer arttığı için pahalı ama şöyle bizim gelirimizi, e, arttıran şeylerden biri de o iki seksen beşe çıkardı mesela. Öbür ayarda açılırsa şu, e, bir milyar dolar verip sivil fabrika basım hızını arttırdığımız bir olayda açılırsa Daha bakıyorum. Bunlara bir fabrika basım emrini verdik. Burada bir zıvı vızır vızır dolduruyoruz ya. Şu Bosna'yı öne alalım. Yugoslavya zaten kazanıyor. Bosna değil miydi lan? Slovak, pardon, Hırvatistan. Bu Hırvat nasıl zarar edebiliyor ya? iki yüz on altı milyar dolar nasıl borcu? Sen sadece şu üç var ya bak. dört yüz, iki yüz, dört yüz. Zaten şunları birleştirdiğin zaman dört yüz, dört yüz, sekiz yüz, iki yüzde bir trilyon burada borç var. üç trilyon bundan alacağız. beş trilyon. Yani şu an bu Avusturya'nın kastığı falan bize full zarar. Makedonya falan filan da batıyor. Bu Balkan ülkelerini kurtarmak biraz sıkıntı, biraz sıkıntı. Nasıl toparlayacağız ben de bilmiyorum. Atak helikopteri de üretelim. Üretilsin. Ne olacak? Veririz, satarız, bir şeyler yaparız, ayarlarız. Hmm. Vallahi herkesin puanları çeke çeke büyüyeceğiz biz. Başka mantık yok. Puanları çekersek, çünkü çok hissedar var. Hepsini çekeceğiz. Ne yapalım? yetmiş altı olduk bu arada bir anda. Bir de para verip yetmiş sekiz olduk. Üf. Patlıyoruz. Vallahi buna çok çok sağlam da yatırım yaptık ya. Yatırımlarla beraber de uçtuk. Şuradan yüz politik güç daha aldım. Bir de şuradan e, Kıbrıs'ın puanları çektim. yetmiş dokuz. Bir tane daha Amerika'nınkini çektim mi? Vallahi biz bunu alırız. Aa, seksen oldu, aldım. Vallahi aldım direkt tık. Bitti. Çok seri. Bak on dakikada tak nasıl alınır? on dakikada Yunanistan'ı nasıl fethederim? Hemen step seri gösteriyorum. Şimdi Yunanistan'a önce altyapı e, yatırımı yapacağım. Tabii ki ondan önce Bosna var. Bunlar var. Parayla da yapabiliriz ama parayla Avusturya'yı almak istiyorum. Önce buna bir altyapı basalım. Bayağı bir. Altyapılar basıldıktan sonra şuraya da basalım bu arada ya, vakti geldiğinde. Basıldıktan sonra altyapılar artık o zaman işte paçaları sıvarız diye tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle kendim de basabilirim ya. Dur bakayım, onları bir iptal et. Altyapıları iptal et. İptal et. Altyapıları ben kendim basarım ya. Parayla basarız arkadaş. Ne olacak? Bunun altyapısı mı lazım? Bir tane zaten. Bas geç. yedi milyar. Hiçbir şey yani. Kime lazımdı başka altyapı? Parayla basar geçeriz. Buraya mı lazım? Ne kadarlık? altı tane. Bas geç kardeşim. Para var, huzur var. Basıyorsun geçiyorsun. Şimdi şuradan araştırmalara devam ki de diyecektim, bu bitmemiş. Altında kalmış. Gemiden en azından çıkartmaları arttıracak bir seçenek gidebilir miyiz en altlardan? Belki çıkartma atarız, <laughs> bakarsınız. Belli olmaz. on iki dakikalık bir video atmayı pek uygun görmüyorum. O yüzden e, Vatikan'a Vatikan olarak biraz e, pardon Ağustos lan ne olmuş bir dakika? Slovenya'da biz yüzde on muyuz? Bizim papıtımız olmasına rağmen. Vay anasını. Adamlar ne çok yatırım yatırım bir şeyler atmışlar.
Avusturya'ya biz iş yapacağız. Ee, ben puan basmıştım ama benim puanı silmişler. yüz otuz yüz otuz basacağımız için biraz zor. yüzde dörtten girişimizi yaptık. Para verebiliyoruz kendilerine. Güzel. Bu, bu çok iyi bir detay bu arada. elli yedi milyar istiyorsun. Çok para. Bu arada ekipman verememizin, e, veremememizin sebebi şu. E, Vatikan'ın bir e, aktif bir tehdit olması lazımmış. Ya da e, has, has diyor. Hani benim, bizim bir tehdit olmamız lazım e, ya da savaşta olmamız lazım ya da yüzde elli tansiyonun olması lazımmış ki biz silah ve yardımı yapabilelim. E, yapamadığımızdan ötürü böyle durumlarla karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi şöyle baktığımızda aslında Avusturya dışında daha mantıklı, daha ufak ve para kazanabilecek, en azından hani çok az zarar edip bizim iki hareketimizde parayı kazanabilecek bir ülke baktığımda göremiyorum. Yavaştan Avusturya'yı aldıktan sonra bir sonraki hedefimiz İtalya olacak ve bütün sınırı birleştireceğiz. Ondan sonra bomba patlayacak zaten. Bütün sınırı birleştirdikten sonra elli yedi milyar kardeşim istemişsin, vereceğim ama ondan önce e, şu garibanın altyapılarını fullleyelim. Buraya altyapı lazımmış. Bu garibana da altyapı. E, onun dışında kime altyapı lazım? Buraya ben buraya altyapı bastım mı? Basmışım. Buraya bastım mı? Buraya da basmışım. Tamam. On altyapılar geliyor zaten yolda. Ee, bu gariban çelik satmalı. O yüzden çelik satması için yatırım çelik olan yerlere yaparsak elli altı milyara ihtiyacın var. elli altı milyar yapacağım. Yapacağım. elli altı milyar yapacağım. Bunu yatırımlarla ayakta tutacağız biz bu Yunanistan'ı. Ee, daha fazla zarar etmemesi için sık sık para e, vereceğim. Vereceğim ki sık sık para vermezsem batacağını biliyorum Yunanistan'ın. elli altı olsun paramız. iki güne birikir zaten. Bir on beş dakikaları bulalım. Ondan sonra videomuzun sonuna gelebiliriz. Ve Age of History'ye başlayacağım. Bunu da videonun en sonlarına sıkıştırdık. Onu biraz daha erken çekebilirdik. Tamamdır. E, yatırımı da attık. Zaten yatırımlar sayesinde büyüyoruz e, diyebiliriz net bir şekilde. Şuna da gidebilirsiniz. Araştırma hızı veriyormuş. Ardından politike geldiğimizde bayağı bir yatırım var. Yatırımlar çok fena abanacak. Fabrikaları bir yandan böyle kullanırken bir yandan da yatırımlara devam edebiliriz. Yunanistan'a fabrika dikelim, dikelim, elle dikelim, ne olacak? Yani yetişirse elle dikeriz. Daha çünkü çok sıra var. Şimdiden basmaya gerek yok. Yetişirse elle dikeriz. Bir tanesini şuna şuraya bu adalara basabiliriz. Yetişirse elle dikeriz. Yetişmezse dikmeyiz.
Ee, diyelim. Ya da dur, oraya basmayalım. En mantıklı şu an burası. Şey olarak altyapı fazla olduğu için en mantıklı orası var. Dikilirse oraya dikilsin, dikilmezse dikilmesin, yapacak bir şey yok. Onun dışında altyapı olarak fullleyelim ya. Parayı biriktirip biriktirip basalım. Altyapısını arttırabildiğim, fullleyebildiğimiz kadar fullleyelim. Bu Yunanistan geri zekalısı adam olsun artık. Buraya basmışız zaten. Oralarda bastık. Bir burası mı kaldı altyapıyı fulllemek için? otuz beş mi diyorsun? Var otuz beş, basamıyorum ama limit doldu. Aynen limit doldu. O zaman Avusturya'ya basalım artık. Ee, şöyle bakarsak Avusturya'nın hiçbir yatırıma ihtiyacı olmayan bir ülke. Tek basabildiğimiz şey şuraya bir tarla mı? Cidden onu da bas, onu da kabul etmiyorlar. Kabul etti. İlginç. Cidden çok ilginç. Buna ooo, Avusturya çok zor olacak bizim için. Cidden çok zor olacak. Biz şuradan gidip çelik çıkıyor mu lan? Bir tane çıkıyormuş bak. Bir tane çelik iş yapar mı? Yani bence yapmaz ama. Ya şundan gitmek istemiyorum. Çünkü düş yapmayacak altyapıyı. <laughs> En azından aldıktan sonra gitmek daha mantıklı. Bir çelik içinde değmez. İsveç'i alsak sıfır altmış iki, bunu alsak sıfır kırk dört, Romanya sıfır on altı. Romanya olabilir bu arada ya. Romanya olabilir. Çok da fabrikası yok Romanya'nın. Altyapıyı da bolca kabul edecektir. Toprağı falan da büyük yani. Sınır da var. Yugoslavya ile sınır sonuçta. Slovak Çek'te olabilir. Polonya falan da belki büyükleri de. Romanya olabilir ya. Yugoslavya gibi büyük bir ülke. Nüfusu falan da var. Romanya'yı alabiliriz. Bak mis gibi otuz milyara altyapıları çatır çatır yutuyor bu. Ee, sivil fabrika dikebileceğim herhangi bir lokasyonu var mı? Yok ama altyapıları dikersek büyük ihtimalle açılır. Buna önden altyapıları yollayalım. Önden altyapıları spamlayalım buna. Şöyle iki bakalım. Şuraya da buraya da on sekiz milyar gelir gelir hemen gelir. Fabrikalar gelsin, hemen yaparız oraya da. Evet, Yunanistan'ın askeri fabrikaları bize geçti. Yunan Allah için kurtar kendini ya. sıfır kırk dört kay bak kardeşim. Yani bariz belli seni zarar ettiren şeyler. Bak e, savunma sanayisine çok fazla yatırım yapıyorsun. sıfır nokta on iki seni batırıyor. Aa, biri daha seviye düşmüş. Dur. Bak çok basit kurt kendini kurtarması. Sağlık, savunma, e, sigorta, sigorta, sigortayla savunma sanayisini indirse bitti zaten. Tamamen kârda olacak bu geri zekalı. Evet, bir kişi daha Bosna. Evet, Bosna'da bir seviye daha düştü. Bizim için bir artı daha geldi. Bosna'yı da inşallah kurtaracağız bir gün.
Vallahi dikebildiğimiz kadar diktik fabrika hala zarar ediyor. yüzde kırk üç vergi almasına rağmen kendisini kurtaramıyor. Neden kurtaramıyorsun sen, bu kadar zarar ediyorsun? Çünkü fabrikaların hepsi bende. Sen sivil fabrika basma. Şöyle bir şey yapabiliyor muyuz peki? Ha, onların fabrikalarını değiştiremiyoruz. Değiştirebilsem Bosna'da bulunan bütün askerlerin hepsini sivile çekerdim. Ancak öyle kâr edebilirdi. Bu arada dışa yatırımlarımız o kadar fazla oldu ki bir trilyona ulaştı. Ve bunlar bize sıfır nokta on altı kar getiriyor. Yani sadece bu dış yatırımları tutup da mesela Yunanistan'a versek Yunanistan bunlarla e, kâra doğru yürüyebilir. Yani bütün mesela şey masraf, savunma sanayi masrafını üzerine bir de e, international security yani ajancılık işlerini karşılayabiliriz diye tahmin ediyorum efendim. Şimdi buralardan çok bir şey gitmeyeceğim. Ee, bir ihtiyacım da yok aslında buralardan bir şey gitmek için. Aslında bak şu işe gelebilir biliyor musun? Bir blueprint çalma olayı işimize gelebilir. Ablamızı yollarız. Neyse neyse dur bakalım dur bakalım. Halledeceğiz halledeceğiz. Ee, paralar da güzel akmaya devam ediyor. Şimdi şuraya bir altyapı. Ya Romanya bozma beni, al şunu. Roman al kardeşim. Bak sana Tarık Mengüç'ü de yollayacağım hadi. Ha, bak Tarık Mengüç'ü duyunca nasıl aldı. Bak Tarık Mengüç çünkü onlar. Biliyorlar Tarık Mengüç'ü, hemen aldılar. Kardeşim al şu altyapıyı, harçlık yaparsın. Yunanistan bir ticaret anlaşması yapmak istemiş, hemen kabul edelim. Daha ne üreteceğim ki ben bu ara? Tamam bunu üretiyoruz. Tabii üretiyoruz da ayda mayda yılda üretiyorsun. Ha, yılda on iki tane uçak mı çıkar ülkeden? Neyse çıkıyor. Ne diyelim, çıkıyor. Hiçbiri yok zaten kaynakların. Ee, tankları falan arttırmak daha mantıklı olacaktır. Çünkü bunlar daha çok e, şeyden kaynaklar, para eden, verdiğimizde daha çok skor getiren kaynaklar. O yüzden bunların üretimini arttırmak daha mantıklı. Şimdi şu dört toprağa bastık. Buraya da basalım. Niye basmıyoruz? Buraya da basalım. otuz milyar mı istiyorsun? Geliyor hemen. Hemen istenen otuz milyar ayağınıza geliyor. otuz milyar geldi. Bu yatırımı da kabul etti. Buraya zaten bastık diye yanlış hatırlamıyorum. Aynen. Her yere bastık. Bir tek şu köşe kaldı. Şu köşenin de altyapısını fullleyelim. Gelir seviyesi düşük anladığım kadarıyla. Aynen. Çünkü çok rahat bir şekilde bütün ülkeyi doldurabildim. Yunanistan'da bunu yapamadık. Gördüğünüz gibi. Yunanistan zaten yüzde yirmi beş olduğu için basamıyoruz. Yunanistan'a niye basmıyorsunuz diye böyle bir unutmuş olabilirsiniz. Onun sebebini de öyle araya sıvıştırayım. Şunu devam edelim bir yandan. Kam- kamuflajlar da gelişsin. Evet, buna da artık son şeyi de basamıyoruz. Çünkü çok fazla yatırım yaptık.
Ucundan şöyle de bir girişimizi yaparsak eğer ki, hatta ucundan değil buna yirmi milyar para da verelim. Şöyle diğer ülkeleri yuta yuta çıkarsak diyecektim ki bir sefer aldık. Top üç olmadığım için çekemiyormuşum. Ha. Tamam. Önce diyor aralara sız, sonra yutarsın diyor. Şöyle Malta'yı da şey yapalım. Neyse tamam, ben bunu ayarlarım sonra. Bunları ayarlayacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Ve buradan sonra videomuzu kapatıyoruz. Hop geçiyorum.